Bu işe başlarken zaten hedefim e, daha da büyütmekti. Yani e, Türkiye'nin markalar arasına girmek, yerine göre yurt dışında satış yapmak. Bunun hayaliyle zaten bu işe başladım. Adımlarımı da ona göre attım. Ee, örnek veriyorum. Mesela şu an kasap bıçaklarını yapımına başladım. Ben e, sadece bir dört beş ay bunların çalışması sürdü. Yani kasap bıçaklarının sadece çalışması benim bir dört beş ayımı aldı. Nasıl oldu? Ee, ısıl işlemini yap gönder değil. Örnek veriyorum. Bıçağı yaptım. İşte kasap arkadaşlara gönderdim. Abim var sağ olsun. O da bu konuda çok yardımcı oldu. Ona gönderdim. Yerine göre mesela kullandı. Dedi ki çok sert, biraz sertleştir. Veya çok yumuşak gibisinden e, kasapların istekleri doğrultusunda e, bir kıvam elde ettim. Bir ısıl işlem prosedürü elde ettim. Ve şu an yaptığım bütün kasap bıçaklarının hepsini bu şekilde çıkarıyorum ben. Amacım e, yaptığım ürünler müşteri tarafından sevilsin. E, onlar da memnun kalsın. Ben de memnun kalayım. Dediğim gibi hani amaç sadece bir şey satmak değil. E, ilerlemek istiyorsanız bunlar da bir defa mahsus şeyler değil. Alan da memnun kalsın ki siz de kazanın, onlar da kazansın.